Arkadaşımız Yavuz Oymak aldı eline metreyi. Bakın üst geçitler, alt geçitler. Üzerinde yazan tabelalardaki kadar yüksek mi, alçak mı?
Bu alt geçit tehlikeli mi?
Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli alt geçitlerimiz.
Tır neredeyse sürterek geçiyor. Damperli kamyon birkaç santimle kurtarıyor. Otobüs değdi değecek. Bu üç görüntü de bugün Flash Haber kamerasına takıldı. İstanbul'daki alt ve üst geçitler tehlike mi saçıyor?
Çünkü kısa yani mesafesine baktığın zaman uzunluğu iki buçuk üç metredir. Yani büyük arabalar geçtiği zaman sıkıntı yaşar.
İstanbul'da geçtiğimiz yıllarda birçok araç alt geçitlerde sıkıştı. Ardından yürekleri kanatan bu görüntüler ortaya çıktı. İnsanlar öldü.
Bulunduğumuz noktada üst geçit dört metre, damperli kamyonlarda geçmeye devam ediyor. Bakın karşıda bir tanesini görüyorsunuz. Bakın bakın şu anda geçiyor ve az bir payla geçti.
Bu köprüden daha yüksek bir araç geldi, buraya çarptı.
Peki alt ve üst geçitler ne kadar güvenli? Geçitlerin girişlerinde yüksekliği gösteren levhalar var. Yani ağır tonajlı araçlar, damperli kamyonlar ve yakıt yüklü tankerleri bu levhalarda yazan yükseklik değerine güvenerek giriş yapıyor. Ancak bazı noktalarda levhada yazanla gerçek yükseklik birbirini tutmuyor.
Burası Kumkapı'da bir alt geçit ve buradan her gün yüzlerce araç geçiyor. Geçitin girişinde ne yazıyor? Bakın iki buçuk metre. Peki gerçekten iki buçuk metre mi? Ölçeceğiz ve beraber göreceğiz. Metremizi açtık, ölçtük. Peki kaç çıktı? İşte bakın beraber bakıyoruz. Hemen aşağı iniyoruz. Buradaki geçit iki metre kırk santimetreyi gösteriyor. Peki girişte ne yazıyordu? iki metre elli santimetre. Yani on santim daha düşük. Sıkışan oldu mu hiç?
Çok sıkıştı. Yani ortalık karıştı yani.
Burası da başka bir alt geçit. Buradaki tabelada da yazan rakamla gerçek yükseklik birbirini tutmuyor.
Burası da Florya'da başka bir alt geçit. Alt geçide girer girmez dört metre seksen santimetre tabelasını gördük. Hemen metremizi çıkardık. Durum acaba gerçekten de öyle miydi? Metreyi en yukarıya koyduk. En aşağı kadar indirdik ve rakama bakıyoruz. dört metre altmış santimetreyi gösteriyor. Yani arada yirmi santimetrelik bir fark var. Durum şunu gösteriyor. Buranın dört seksen olduğunu düşünüp buraya giren araçlar risk altında.
İddiaya göre daha bu sabah büyük bir tehlike atlatıldı.
Avcılar'daki korkunç facianın üzerinden daha yirmi dört saat geçmeden bu sabah saatlerinde Florya'daki Engelliler Müdürlüğü'nün önünde büyük bir kaza yaşandı iddiaya göre. Kamyon hızlı şekilde buraya daldı. Burası üç metre yirmi santimetre. Elbette buradan daha yüksekti. Yukarıya süründü, süründü, süründü ve en son bakın, bakın şu noktaya çarparak ancak durabildi. Çarpmanın etkisiyle alt geçit zangır zangır sallandı deyim yerindeyse.
Bu köprüden daha yüksek bir araç geldi, buraya çarptı. Çarpmanın etkisiyle tersten gelen araç tekrar geri geri çıktı gitti.
Üstelik iki bin sekiz yılında yine bu geçitte L P G yüklü bir tanker sıkışmış ve geçit alevler içinde kalmıştı. Korkunç bir facianın eşiğinden o günde kıl payı dönüldü.
Yapılan asfalt çalışmaları da zaman zaman zeminin yükselmesine neden oluyor.
Asfalt atılıyor ya. Atıldığı zaman mesafe daralıyor.
Sözün özü daha büyük faciaların yaşanmaması için alt ve üst geçitlerin bir an önce elden geçirilmesi ve gerekli tedbirlerin alınması şart.
Ellerine sağlık arkadaşımız Yavuz Oyman. Sevgili